Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> şey bir festivalden açıyorum. Şöyle Clonmel Festivali'nden. Şey, bir çekim yapmak istedim. Etrafı göstermek istedim. Kalenin içinde müzik şenliği ve Festivali var. Dernekler buluşmuş. Bazı komiteler de buraya yakın olduğu için bizler davet edildik ve geldik. Kalabalık. Şimdi içine geçeceğim ve müzik şey, müzik şöleni var burada, canlı performans. Bölgenin şenliği, sadece belli bölgelerin şenlikleri oluyor. Ee, mahallelerin, bölgelerin. Bu da Clonmel ve Niddry şenliği oluyor. Eski bir kalenin önünde, böyle muhteşem bir kalenin önünde yapmışlar. Normalde içeriği parayla gezebiliyorsun. Ama bugün bilet e, almadık, içine girmeyeceğiz. Bu taraftan şöyle göstereyim. Büyük surların içinde, bahçesinde yapılıyor. Buraya da göreyim, bakayım ne var içinde.
She was doing great, wasn't she? She was doing great.
Çocuklar burada oynuyor. Burada <laughs> değişik bir ortam varmış. Kalenin diğer bahçesinde böyle avlanma gibi bir şeyler varmış. Buna da bakayım da bari gideyim. I'll be back from
Okay, take two. Big round of applause for Sheen, please.
<laughs> Avcılıkla ilgili bir şeyler burada var. Ağacın altına sen yapmışlar. <laughs> Şurada oturan kişi de performansı sergiliyor. <laughs> Şimdi galiba break yapmış. Bekle, festivale gidip ses yapayım. Sesi, müziği dinleyeyim. Şimdi ses geliyor. Biraz önce sesle ilgili bir sorun vardı.
Holding trust in anyone, catch her when she fell. Not many had arms to spare. Feeling so empty, but at the same time full. Nothing will ever come good for you. Living a lie or living the truth. All I could ever be was misunderstood. Stares into the mirror, rubies round her eyes.
Hasan, ha, Deniz buradayım. <laughs> Benim, benim bulamadınız.
Anne, o da
Aç. Oraya giremiyorsun bence. Orası paralı, oradan sonrası. Oraya gidebiliyorsun. Bir bakabilirsiniz oraya. Deniz oraya bakabilirsiniz. Hemen gidin gelin. Oraya gidebiliyorsun, buraya gidemiyorsun, evet. Tiketiniz lazım oraya. Oraya bakın gelin. Ama şimdi performans olacak.
Dağ ile daşta, nefsin ile uğraş. Dur sen savaşta, sabır külün demine. Gir bak neler var, gir bak.
Happy birthday Ekin. Gel. Happy birthday Ekin. <laughs> Hadi ağzındakini de üfle. Dur. Niye gidiyor? <laughs> Ağzındakini mi yemedi?
Gel üfle gel.
Gel gel.
Biz kaç yapacak?
Rüzgar yapmadan dur. Gel. Gel. Üfle üfle. Hadi gel pasta kesek size.
Gel pastanızı da yiyin.
Çok acelesi olduğu için kapı önünde. Hemen kesip gidecekti. Gel.
Yiyecek misiniz şimdi?
Ya biz gidip gidip gelip sonra.
İstiyorsanız sonra yiyin. Zaten çok abur cubur yediniz. He, gidin biraz oynayın da sonra gelin.
Akşam güneş batımında tarlalardan böyle bir yürüyüş yapalım dedik. Görümcemle. Şöyle göstereyim. Evlerin ışıkları yandı. Tarlaların içinden. Derseniz ki bu ıssız yerde ne arıyorsunuz? Issız gibi görünüyor ama hemen şuralar ev. Burada, buradan da bir köşeden deniz görünüyor. Deniz manzaralı. Orası deniz. Gemi geçiyordu biraz önce. Şurası. Buradan döneceğiz. Hemen eve geçeceğiz. Orada bir yapı var galiba. Ya yeni bir yapı yapılıyor. Evde hemen şurası. Yürüyüp gideceğiz. Tarlalarda bu yıl ekmemişler. Geçen yıldan kalan buğday var. Küçük küçük buğday mı artık arpa mı filizlenmiş. Şöyle.
Bu yolu devam etsek buradan deniz kenarına hemen çıkıyor. Yürüyerek, yürüyerek çıkabiliyorsun. Çok uzak değil, on on beş dakika bir uzaklık oluyor. Buradan ama görümcemin evine doğru ilerleyeceğiz. Tekrar merhaba herkese. <laughs> Havin'le beraber dışarı çıktık, dolaşıyoruz. Havin merhaba diyecek misin?
Evet, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Beraber Havin'in yeni okuluna doğru gidiyoruz. Kıyafetlerini şey yapmıştık, online seçmiştik. Onları alacağız. Okulun amblemi olan. Bir jumper almıştık. Onu alalım. Ondan sonra da bakalım bugün ne yapacağız. Bugün de arkadaşlar pek çekim yapamadık. O kadar yoğunluk yaşıyoruz ki. Okul alışverişi. Gel buradan gideceğiz. Arabayı bekle. Okul alışverişi, işler, güçler ayarlamaya çalışırken şuradan gitsek daha yakın oluyor.
Aa, ben böyle gidecektim.
Ama buradan yakın oluyor.
Ama nasıl yakın oluyor?
Gel göstereyim. Havin'le yol tespiti yapıyoruz. <laughs> Havin direkt ana caddeden gitmek istiyor. Ben de ara yerlerden.
Anladım, anladım, ben anladım.
Anladın mı nereden gitmem gitmemizi?
Evet.
Tamam.
Böyle gidiyor ama bu tarafa dönmüyor. Bu tarafa dönüyor.
Hı hı. Evet. Havin'imizin okulu da, lisemiz de yakın bize. Yürüyerek gidiliyor. Çoğu yerde liseler biraz uzak oluyor. Arabayla falan bırakılıyor ama biz bu konuda şanslıyız. Hem ilkokulumuz hem lisemiz yürüme mesafesinde yakın.
Evet.
Onun için iyi olacak bizim için. Değil mi Havin?
Hı hı.
Şeyde saat, içeri girme saatleriniz de Hasan'la uyumlu. Hasan'ınki on on beş dakika senden sonra olduğu için onu da yetiştirebileceğim.
Evet.
Seni bırakırız, sonra Hasan'a geliriz.
Evet.
He. <laughs> He demene de bayılıyorum kız. Evet de bari.
Evet.
Evet öyle. <laughs> Öylesine.
Ne?
Evet öyleymiş.
Evet öyle.
<laughs> Onaylama, onaylama, benim onaylama bölümüm Havin. Değil mi?
Evet.
Sıcakmış Havin'cim. Hava sıcak. on dokuz derece sıcak. Biz ceket giymişiz ama birazdan ceketlerimizi atarız.
Ama ama biraz rüzgarlı.
Hı hı. Böyle ara yerlere girdik. Bu mahalle de güzel. Şöyle küçük küçük değişik evler. Bunlar eski evler. Bu taraf tam tersi yeni. Burada önce uzun binalar vardı. Onların yapına, yerine yapılan yerleşim burası.
Çok fazla olmadı yani on yıllık yok. Bizim ev on beş yıllık. Bu evlerde, bu arkamdaki yerlerde on yıl yok. Hatta biz geldiğimizde çoğu bitti. Hani beş yıl olanlar var. Ay. Hızlıca yürüyelim. Gidelim değil mi?
Ha.
High school'a çekim yapmadık ama işimizi hallettik. Havi'nin jumper'ını aldık geldik.
Kazan. Ne oldu? Evet.
Şöyle ismi olan üstünde okulun.
Ben de sen eskiden böyle dışarıdan büyük gözüküyor ama içeriden küçük.
Hı hı.
Ben böyle nereye gideceği şeyler kolay.
Evet, biz de endişeleniyoruz çünkü normalde üç gün boyunca okul tatili olmadan yedinci sınıflar high school'a giderlerdi. Yani liseye. Tanırlardı orayı, ne yapacaklarını falan. Şimdi koronadan dolayı o yapılmadı. O ziyaretle. Havin de endişe ediyordu. Şimdi gitmiş görmüş olduk. Değil mi?
Hı hı.
Bak sonbaharın gelmesiyle her yer daha çok gürleşmiş, biçilmemiş.
Anne ama ben hala bilmiyorum hangi sınıfa gideceğim.
Bu da bizim dere yatağı. Bir sel olsun bizim derede de bizim evde dereye yakın Havin değil mi?
Ama ben hala bilmiyorum hangi sınıfa gideceğim.
Evet, sınıf S one'a gideceğim kız. Birinci sınıfa.
Ama nerede sınıf?
Secondary one.
Ben sınıf nerede?
Sınıfı bulursun.
Orada nerede?
Orada bir şifreniz var. Oraya gidersiniz, oraya doğru bulursun. Gel. Şimdi de yine bugün yoğunuz. Buradan alışverişe gideceğiz. Normal mutfak alışverişimizi yapacağız ve okul için la, şey koyacağız.
Ya da okul.
Beslenme yapacağımız için bir şeyler almamız gerekiyor ona göre. Değil mi?
Hı.
Beslenmeye koyabileceğimiz bir şeyler alalım. Ondan sonra da temizlik geldim yapayım, yemek yapayım. Ne kadar yoğunum değil mi kız?
Hı hı.
Biraz keşke Havin de bana yardımcı olsa. Hasan ve Baran. Hı? Havin yardım etmiyor, ediyor. Ha böyle arabası ne güzel bir şey yapmışlar. Süs. Sel arabası. Çiçek açar.
Tekerde patlamış.
Süs yapmışlar işte. Şimdi de bir işlere geçelim, eve gidiyoruz. Eve yaklaştık. Tekrardan merhaba, alışveriş falan derken şimdi de yarın için biraz dedim ya sarma sarayım. Şöyle görüyorsun, kara lahana sar vardı aldığım şeyden. Ee, bu Karadenizlerin kara lahanası, ondan aldım çoktan. Biraz da normal lahana vardı.
Bunları bir sarma yapayım dedim. Zeytinyağlı yapacağım. Et çıkarmayı unutmuşum. Yani kıymalı yapacaktım da çıkarmamışım. O yüzden şimdi çözülmesini bekleyemeyeceğim. Ben bunları böyle yapayım zeytinyağlı. Yarına yemeğim de hazır olmuş olur. Sabahtan beri yani koşturuyorum. Daha ütüm var. Saat akşamın sekizi. Yemek yaptım. Yediler. Koşturmadan başka bir şey değil. Böyle iki tane soğanımı doğrayacağım. Sarımsak ve pirinç yıkayıp bol zeytinyağlı baharatlı bir harç hazırlayacağım. Sonra da yap, lahanalarımı saracağım. Tekrardan merhaba. Çocukları okula bıraktım. Birini high school'a, birini ilk, ilkokula bıraktım. Eve devam ediyorum. Okullarımız açıldı en sonunda. Düzenimiz yeniden başlayacak umarım ve ben de tekrardan çekimlere başlamak istiyorum. Sabah erkenden oldu. Yüzümüz gözümüz bile şiş. Yeni gelen arkadaşlar da buradan hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. İyi seyirler. Bundan önceki videolarım biraz parça parça oldu. Her yerden bir dal, her daldan bir yer <laughs> gibi oldu. Ama eklemek istiyorum. Ee, bakalım nasıl bir şey olacak. Çok fazla uzun bir video olunca ama olmuyor ama iyi seyirler size diliyorum. Eve geldim. Şimdi bir şeyler atıştırıp bir şey gideceğim. <laughs> Şöyle göstereyim evin yolunda. Komşularımız da daha çıkmamış. Bir komşumuz çıkmış galiba. Yemyeşil etraf. Yaz ayları. Umarım Türkiye'de de her şey yolundadır. Kimi yerde sel oldu, kimi yerde yangın oldu. Bu yıl öyle bir değişik bir yıl ki ne? Biz bile şaşırıyoruz. Dünya alt üst yani, hiç acı çeken çekene. Umarım daha iyi günler gelir hepimiz için. Her, herkes için daha iyi günler diliyorum. Etrafınızda sevgi, saygı, arkadaşlık, dostluk eksik olmasın. İyi insanlarla karşılaşın. İyi insan, iyi yüreğinizi temiz tutun. Her şey geçecek, her şey çok güzel olacak.